Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kimyasal türler, türler arası etkileşimler, zayıf ve güçlü etkileşimler alt konuları üzerinde duracağız. Önce kimyasal türleri şöyle adlandırabiliyoruz. Evrendeki atomlar, moleküller, iyonlar ve serbest radikaller kimyasal tür olarak adlandırılır diyoruz. Kimyasal türleri üçe ayırıyoruz. Atom, molekül, iyon. Bir de dördüncüsü var aslında. O da radikaller diyoruz, serbest radikaller. Müfredattan çıkarıldığı için radikaller kısmını üzerinde durmayacağım. Önce atomla başlayalım. Elementlerin en küçük yapı taşına atom diyoruz biliyorsunuz. Soygaz atomları bazıları oktetlerini tamamladıkları için, helyumda dublete ulaştığı için kararlı yapıdadır diyebiliriz. Bu nedenle işte soygaz atomları doğada tek atomlu halde, yani monoatomik halde bulunurlar diyoruz. Helyum, neon, argon sayabiliriz. Yine A grubu metalleri 1, 2 veya 3 değerli elektron içerdiklerinden bunlar kolaylıkla elektron vererek kendinden önceki soygaz elektron düzenine ulaşırlar. İşte sodyum 11'di, neona ulaşır bir elektron vererek. Magnezyum yine 12, 2 elektronu var, değerli elektronu. 2 elektronu verir, yine neona benzer. Alüminyum 13'tü, son yörüngesinde 3 elektronu bulunuyor. O da 3 elektronu verdiği zaman yine soygaz yapısına ulaşmış olur, kararlı hale geçmiş olurlar. Ametaller ise 4, 5, 6 veya 7 değerli elektronu içerirler. Kararlı hale gelebilmek için elektron alabilir veya ortaklaşa kullanabilirler diyebiliriz. İkinci olarak kimyasal tür olarak molekül kavramını da şu şekilde söyleyebiliriz. Ametal atomlarının belirli bir düzen içerisinde bir araya gelmesiyle oluşan nötr atom gruplarına molekül diyoruz. Molekülü biliyorsunuz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bir element molekülleri var, bir de bileşik molekülleri var. Aynı tür atomlardan oluşan moleküllere element molekülü diyoruz. İşte N2, O2, O3, P4 gibi. Ametal atomları değerli elektronlarını ortaklaşa kullanarak molekülleri oluştururlar. Bu sayede oktetlerini tamamlayarak kararlı hale gelebilirler. Bileşik molekülleri ise farklı tür atomlardan oluşan moleküllere bileşik molekül diyoruz. İşte karbondioksit, su, amonyak, fosfor pentaklorür, fosforik asit sayılabilir.
Ametal atomları değerlik elektronlarını ortaklaşa kullanarak molekülleri oluştururlar. Bu sayede oktetlerini tamamlayarak kararlı hale gelirler diyebiliriz. Üçüncü olarak iyon kavramı. Elektron alarak veya vererek yük kazanmış atom ya da atom gruplarına iyon diyoruz. Elektron alarak negatif yüklü hale geçen iyonlara anyon diyoruz. Anyonlar tek atomlu da olabilir, çok atomlu da bulunabilir. Evet, oksijen işte 2 elektron alarak eksi 2 hale geçiyor. 2, 6, 8'e tamamlamış oluyor. Yani soygaza benzemiş oluyor. Neon soygazına kendi elektron yapısını benzetmiş olur ve böylece kararlı hale gelmiş. Elektron vererek pozitif yüklenmiş iyonlara da katyon diyoruz. Artı yüklü iyonlara katyon diyoruz. Katyonlar da arkadaşlar tek atomlu olabilir veya çok atomlu da olabilir. Örneğin sodyumun atom numarası 11'dir. 2, 8, 1. Son katmanındaki bir elektronu vererek soygazlara kararlı hale geçmiş olur. Neona benzemiş olur. 8, 2 daha 10 elektronu. Neonun da 10 elektronu var. Böylece soygaz yapısına ulaşmış olur diyebiliriz. Kimyasal türler arası etkileşimlerin sınıflandırılmasında birinci olarak atomlar arası etkileşimler. Bunlara güçlü etkileşim diyoruz veya kimyasal bağ olarak da ifade edebiliriz. Atomlar arasındaki güçlü etkileşimlere atomlar arası bağlar adı verilir. Molekülü oluşturan atomlar, çok atomlu iyonları oluşturan atomlar ve metal atomları arasında görülmektedir. Atomlar arası etkileşimler genellikle maddenin kimyasal özelliklerini belirlemektedir diyoruz. İkinci olarak moleküller arası etkileşimler, bunlara zayıf etkileşimler diyoruz ve fiziksel bağ diyoruz. Maddeyi oluşturan tanecikleri yoğun fazlarda, yani sıvı ve katı halde bir arada tutan daha zayıf etkileşimlere moleküller arası etkileşimler denir. Moleküller arası etkileşimler fiziksel özellikleri belirlemektedir diyoruz. Türler arası etkileşimlerin sınıflandırılmasını şu şekilde yapabiliriz. İkiye ayırıyoruz. Güçlü etkileşimler, evet, zayıf etkileşimler. Demek ki türler arası etkileşimleri sınıflandırırken önce ikiye ayırıyoruz. Güçlü etkileşimler, zayıf etkileşimler. Demin söylemiştik. Güçlü etkileşimler kimyasal bağ olarak da belirlenebilir. Atomlar arasında oluşan etkileşimlerdir. Bunları da üçe ayırıyoruz. İyonik bağlar, kovalent bağlar ve metalik bağlar olmak üzere. Zayıf etkileşimler ise moleküller arası olan etkileşimlerdir. Bunlara da fiziksel bağ diyoruz. Bunları da ikiye ayırıyoruz. Van der Waals bağları ve hidrojen bağları olmak üzere iki başlık altında toplayabiliriz. Van der Waals bağlarını da üçe ayırıyoruz. Dipol-dipol etkileşimleri, iyon dipol etkileşimi ve indüklenmiş dipol etkileşimi olmak üzere üç başlık altında topluyoruz. İndüklenmiş anlık yani geçici dipol etkileşimini de üçe ayırıyoruz. İyon indüklenmiş dipol etkileşimi, dipol indüklenmiş dipol etkileşimi ve London kuvvetleri olmak üzere üçe ayırabiliriz. Kimyasal türler arasındaki etkileşimlerde de arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Aynı türler birbirini iter, zıt yükler birbirini çeker. Şimdi iki atom düşündüğümüzde çekirdekler artı yüklüdür. Çekirdek çekirdeği iter. Elektronlar eksi yüklüdür. Elektron diğer atomdaki elektronu iter. Bir atomun çekirdeğindeki artı yük diğer atomun elektronları tarafından çekilmektedir. Burada da çekme kuvveti ortaya çıkar. Eğer iki kimyasal tür arasındaki çekme kuvvetleri itme kuvvetlerine aşırı baskın ise kimyasal türler arasında güçlü etkileşimler yani kimyasal bağ oluşur. Evet, güçlü etkileşimler diyoruz. Yani kimyasal bağ oluşur. Yine kimyasal türler arasındaki çekme itme farkının birbirine çok yakın olduğu, küçük olduğu ve türlerin birbirinden uzak olduğu durumda ise zayıf etkileşimler oluşur. Bunlara da fiziksel bağ diyoruz. Evet, demek ki tekrarlar isek aynı yükler birbirini iter, zıt yükler birbirini çeker. Çekirdek çekirdeği iter, elektron elektronu iter ama çekirdek elektronu çeker. Eğer iki kimyasal tür arasındaki çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden daha büyükse kimyasal türler arasında kimyasal bağ oluşuyor. Yani güçlü etkileşimler oluşuyor. Eğer çekme itme farkı küçük olduğu durumlarda ise o zaman da zayıf etkileşimler yani fiziksel bağ meydana geliyor diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, bağ enerjisi. Gaz haldeki atomlar arasında bağ oluşumu sırasında açığa çıkan enerjiye bağ enerjisi denir. Birimi kilojül veya kilokalori olarak gösterilebilir. Bağ enerjisi ne kadar büyükse bağ o kadar sağlamdır ve molekül de o kadar kararlıdır. Bağ oluşumu egzotermik ve bağ kopması ise endotermik bir olaydır. Genellikle bağ enerjisi yaklaşık 40 kilojülden fazla ise güçlü etkileşim sınıfına girer. Küçükse de zayıf etkileşim türüne girer diyebiliriz. Örnek sorumuza bakarsak yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Bağ oluşumu egzotermik bir olaydır. Evet, bu doğru. Bağ oluşumunda çekim kuvvetleri itme kuvvetlerine daha baskın idi. Bu da doğru. Bağ enerjisi 40 kilojül ve üzerinde ise olay kimyasaldır diyoruz ve doğru cevabımız 1, 2 ve 3 diyebiliriz. Evet, etkinliğimize bakalım arkadaşlar şimdi. Birinci değişime baktığımızda neon burada gazdan sıvıya geçmiş. Burada tür değişmiyor arkadaşlar. Tür değişmiyor ve eşlik eden enerji de 40'tan küçük olduğu için bu bir zayıf etkileşimdir diyebiliriz. Evet, karbon, hidrojen bunlar atom türü olarak biliyorsunuz. CH4 ise molekül ve eşlik eden enerji de 40'tan büyük. Demek ki hem kimyasal tür değişiyor hem de eşlik eden enerji 40'tan büyük. O zaman güçlü etkileşim diyor. Aynı şekilde azot gaz halinde, bakın bu da bir molekül. Evet. Tür olarak da atoma dönüşmüş bakın. Atom ve eşlik eden enerji de 40'tan büyük. Dolayısıyla hem tür değişiyor hem de enerji 40'tan büyük olduğu için güçlü etkileşim. Bir başka değişime baktığımızda bütan sıvısı ve bütan gazına dönüşüyor bakın. Pardon. C4H10O sıvısı. Evet. C4H10O gazına dönüşüyor. Burada tür değişmiyor ve eşlik eden enerji de 40'tan küçük. Dolayısıyla zayıf etkileşim diyor. Evet. Bir başka örneğe baktığımızda iyon halinde bakın tanecikler ve molekül haline dönüşüyor. Tür değişmiş ve aynı zamanda eşlik eden enerji de 40'tan büyük. Dolayısıyla güçlü etkileşim diyor.
Evet, şimdi buna dikkat edelim. İyot katısı iyot gazı haline geliyor. Burada tür değişmiyor bakın. Eşlik eden enerji 40'tan büyük. Ancak tür, kimyasal tür değişmediği için bunlar istisna olarak yorumlayabiliriz. 40'tan büyük olmasına rağmen bu bir zayıf etkileşimdir diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Bir başka etkinliğe bakalım. Kimyasal türleri tabloya yerleştirin diyor. Evet. Atom olanlara bakalım tür olarak. Helyum, evet. Magnezyum, neon, bunları sayabiliriz. Molekül olarak baktığımızda karbondioksit, evet. Ozon, O3, C3H8, propan sayılabilir. İyon olarak da kalsiyum artı 2, evet. Nitrat, bromür, Br eksi şeklinde tabloya yerleştirebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdiki dersimizde de atomların ve iyonların Lewis elektron nokta yapılarını nasıl gösterildiğini beraber öğrenmeye çalışalım. Atomun değerli elektronlarının atomun sembolü etrafında noktalarla gösterilmesine Lewis elektron nokta yapısı denir. Demek ki atomun değerli elektronlarını atomun sembolü etrafında noktalarla gösterilmesine elektron nokta yapısı veya Lewis yapısı denir. Elektron nokta yapısı gösterilirken şu kurallara dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Bir, katman elektron dağılımı önce yapılır. Değerli elektron sayısı bulunur. Atomun sembolü etrafına değerli elektron sayısınca nokta yerleştirilir. Bu noktalar atomun sembolü etrafına sırayla birer birer yerleştirilir. Evet. Bir tane örnek sorumuza bakalım şimdi. Örnek bir soru. Azotun atom numarası 7. Elektron dağılımını yaptığımızda 2, 5. Değerli elektron sayısı son katmandaki elektrona diyoruz 5. 5 tane nokta yapıyoruz gördüğünüz gibi azotun sembolü etrafında. Önce birer birer yerleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane tek elektronu var. Buna 3 bağ yapar diyeceğiz.
Oktetini tamamlayabilmesi için 3 bağ yapması gerekecek. Evet. Klora bakalım şimdi. Atom numarası 17. Katman elektron dizilimini yapar isek 2, 8, 7. Son katmanında 7 elektron bunun değerli elektron sayısını veriyor. Evet. Klor 7 tane nokta koyacağız sırasıyla önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Burada da bir tane bakın eşleşmemiş elektronu var. Oktetini tamamlaması için ileride daha ayrıntılı bunu göreceğiz. Bir bağ yapar diyeceğiz. Bağ yapma kapasitesinde bu şekilde söyleyebiliriz. Evet. Yine örnek Lewis elektron nokta yapılarına örnek verecek olursak. Sodyum bakın son katmanında değerli elektron sayısı 1 olduğu için 1 nokta koyuyoruz. Magnezyumun son katmanında 2 elektronu vardır. 2 nokta. Alüminyumun son katmanı 3 olduğu için değerli elektron sayısı 3'tür. 3 tane nokta koyuyoruz. Silisyumun 14, 2, 8, 4, 4 olduğu için 4 tane nokta koyduk. Evet. Fosfor 2, 8, 5'ten 5 tane değerli elektronu var. 5 tane nokta koyuyoruz. Kükürt 2, 8, 6, 6 tane değerli elektrona sahip olduğu için 6 tane nokta koyuyoruz. Klor 2, 8, 7'den 7 tane elektron koyuyoruz. Argon'da ise 8 tane değerli elektron olduğu için 8 tane nokta bu şekilde göstermiş oluyoruz. Evet. Bir uyarımız var. Pozitif yüklü iyonların Lewis yapısı yazılırken verilen elektronlar yazılmaz. Yani nokta olarak gösterilmez. Evet, sodyum atomunun katman dizilimini yaparsak 2, 8, 1. Bu bir elektronu verdiği zaman, evet, önce temel haldeyken bir elektronu koyuyoruz. Sonra bu bir elektronu verdiği zaman 2, 8 kalıyor. Yani 10 elektron oluyor. Ve bunun elektron nokta yapısını gösterirken sadece verdiği elektron sayısı kadar sağ üst köşesine pozitif yük olarak yazmış oluyoruz. Sodyum artı 1 diyoruz. Noktayla göstermiyoruz. Eğer negatif yani eksi yüklü iyonlar yazılırken ise alınan elektron kadar nokta sembolün etrafına yazılır. İyonların yükü ise sağ üst köşede belirtilir.
Kükürde bakalım şimdi. Katman dizilimi 2, 8, 6. 6 tane nokta koyduk Lewis formülünde. Kükürt iyonu oktetini tamamlayabilmesi için, yani 8'e tamamlayabilmesi için 2 elektron alır. Aldığı zaman elektron sayısı 18. 2, 8, 8 şeklinde dağılım yapmış oluruz. 2 elektron aldığı için de sağ üst köşeye eksi 2 yazarız. Son katmanı 8 olduğu için 8 tane noktayı koyuyoruz. Köşeli parantez içine alıp dışına da eksi 2 şeklinde yükünü belirtiyoruz. Demek ki katyonların Lewis yapısı yazılırken elektronlar yazılmaz. Negatif yüklü iyonlar yazılırken alınan elektron kadar nokta sembolün etrafına yazılır ve iyonların yükü ise sağ üst köşede ayrıca belirtilir diyoruz. Evet, şimdi bu konuyla ilgili bir etkinliğimiz var. Beraber yapalım arkadaşlar. Evet, sodyum örnek olarak vermiş. 1 artı 1, 1 elektronu verir. Kararlı iyonun Lewis yapısı şeklinde. Evet, magnezyum 2, 8, 2 olduğu için magnezyumu şu şekilde belirttiğimizde iki noktayı birbirinden en uzak konuma koyuyoruz. Evet, bu şekilde. Bu iki elektronu verdiği zaman, kararlı hale geçtiği zaman, evet, üzerine sağ üst köşesine magnezyum artı 2 şeklinde yazıyoruz. Bakın nokta koymuyoruz. Evet, alüminyum 13. Hemen 2, 8, 3'ten 3 tane değerli elektrona sahip. 3 tane nokta koyuyoruz. 1, 2, 3 şeklinde yazabiliriz. Bu 3 elektronu verdiği zaman da kararlı hale geçmiş olacak ve böylece Lewis yapısı şeklinde göstereceğiz. Evet, silisyum. Bu da arkadaşlar 4 tane değerli elektronu var. Bu 4 elektronu aldığı zaman yanına 8'e tamamladığı zaman önce 4 tane noktayı şu şekilde yazdık. Bu 4 elektronun yanına bir 4 elektronu aldığı zaman silisyum, evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve köşeli parantezi alıyoruz. Sağ üst köşeye de eksi 4. Evet. Fosfora baktığımızda 5 tane değerli elektronu var. 5 tane nokta koyuyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5.
Bu oktetini tamamlayabilmesi için 3 tane elektron alması gerekir. 3 tane elektron aldığı zaman evet 1, 2, 8'e tamamlamış olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve köşeli paranteze alıyoruz. Eksi 3 diyoruz. Evet, kükürt. Son katmanında 6 elektronu var. 6 tane nokta yazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 tane eksiği var bakın burada. Oktetini tamamlayabilmesi için. 2 elektron aldığı zaman 8'e tamamlamış olacak. 2, 4, 6 ve 8. Köşeli parantez içinde yazıyoruz. Ve sağ üst köşeye de eksi 2 diyoruz. Evet, klor 2, 8, 7. Klorun değerli elektronu 7 olduğu için 7 tane nokta koyuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde olur. Bir tane elektrona ihtiyacı var. Dolayısıyla oraya bir elektron alacağı için 8'e tamamlamış olur. Bir elektron alır. Ve kararlı iyonun Lewis yapısı da bu şekilde eksi 1 yazarak göstermiş olur. Argon değerli elektron sayısı 8 olduğu için evet argon diyoruz. 8 tane nokta koyuyoruz. 2, 4, 6 ve 8. Son katmanı tam dolu olduğu için kararlı iyonun Lewis yapısını çizgiyle göstermiş oluyoruz. Evet. Şimdi iyonik bağın oluşumunu ve Lewis elektron nokta yapılarının nasıl gösterildiği hakkında bilgi verelim. Örneğin sodyum klorür bileşiğinin iyonik bağının oluşumunu ve Lewis yapısını gösterelim arkadaşlar. Şimdi sodyum 11, 2, 8, 1. Klor 17, 2, 8, 7 şeklinde katman elektron dizilimi yapılır. Bu bir elektronu sodyum vererek oktete ulaşmış olur. O zaman elektron sayısı 10 olur. Ona göre katman dizilimini yaparsak 2, 8 ve kararlı iyonun Lewis gösterimi de sodyum artı 1 diye yazmış oluruz. Sodyum evet, artı 1. Klora baktığımızda 8'e tamamlaması için son katmanı 1 elektron alır ve 18 olur. 18'e göre dağılım yaparsak 2, 8, 8 şeklinde. Son katmanında 8 elektron olduğu için 8 tane nokta koyarız. Evet. Ve köşeli parantez içine alıp Eksi 1 ile sağ üst köşesine yazıyoruz. Evet, işte sodyum bu bir elektronu buradaki klora verdiği için sodyum katyon haline geçti. Artı 1 oldu. Klor da 8'e tamamlamış oldu. 8 tane nokta koyduk. Sağ üst köşesine de eksi 1'i yazdık. Ve ikisi arasında elektrostatik bir çekim kuvveti ortaya çıktı. Dolayısıyla sodyum klorür bileşiğinin oluşumu ve Lewis yapısını da bu şekilde açıklamış oluyoruz. Bir başka örnek soruya gelelim arkadaşlar. Potasyum oksit bileşiğinin oluşumunu ve Lewis yapısını gösterelim. Potasyum 19, katman diziliminde 2, 8, 8, 1 yazıyoruz. Ve bir tane nokta şu şekilde koyuyoruz. Oksijen 8 de atom numarası 2, 6 diye. Bunun da oktete ulaşması için 2 elektrona ihtiyacı olacak. Eksi 2 olacak. Potasyum da 1 elektronu verecek. Artı 1 hale geçmiş olacak. Şimdi burada oksijeni de göstermiş oluyoruz. 6 tane noktayla. Evet, gösterdik. Potasyum bir tanesi işte bu bir elektronu buradaki oksijene verecek. İki tane potasyum olduğu için ikinci potasyum da diğer taraftan verecek. Böylece oksijen oktete ve potasyum da oktete ulaşmış olacak. Potasyumlara artı 1 yazıyoruz. Oksijene de 8 tane nokta koyup sağ üst köşesine eksi 2 ile göstermiş oluyoruz. Bunu böyle gösterebildiğimiz gibi şu şekilde de ifade edebiliriz arkadaşlar. 2 tane K diyoruz. Artı köşeli parantezi açıp oksijeni yazıp 8 tane noktayı koyuyoruz şu şekilde. Evet, sağ üst köşeye de eksi 2 yazıyoruz. Bu şekilde de gösterebiliriz. Evet, bir başka bileşiğe bakalım. Magnezyum florür bileşiğinin oluşumunu ve Lewis yapısını gösterecek olursak, magnezyumun atom numarası 12. 2, 8, 2 şeklinde gösterdiğimizde 2 elektronu verir ve artı 2 hale geçer. Florun atom numarası 9'dur. 2, 7 şeklinde dağılım yapıyoruz. O da soy gaz yapısına ulaşabilmesi için bir elektron alır ve eksi 1 hale geçer. Lewis yapısını gösterecek olursak işte magnezyumun bu bir elektronu flora veriyor. Diğer bir elektronu da diğer flor atomuna vererek bu şekilde Lewis gösterimini ve oluşumunu açıklamış oluyoruz.
İyonik bileşiklerin genel özelliklerine gelirsek arkadaşlar. İyonik bileşikler katı halde elektriği iletmezler. Sıvı halleri ve sulu çözeltileri serbest iyon hareketiyle elektriği iletirler. İyonik katıların büyük bir kısmı suda çözünür. İyon yükleri ve iyon yarıçapları küçük olan iyonik bileşikler suda çok az çözünür diyebiliriz. İyonik bileşikler oda koşullarında katı halde bulunur. İyonik bileşiklerin çoğu tuzdur. İyonik katılar sert ve kırılgandır. İyonik kristaller sıkıştırıldığında aynı yüklü iyonlar birbirini iter ve bu itme sonucunda da kristal yapı bozulur diyoruz. İyonik bağı güçlü olan iyonik katıların erime noktaları yüksektir. İyonik bağın sağlamlığı iyonik yüklerin büyüklüğü ile doğru orantılı, iyonlar arası uzaklık ile de ters orantılıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.